Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayram. Herkesin bayramı mübarek olsun. Ben sizlere bugün oğlumla birlikte yumuşacık hamuru ve bol malzemesiyle güzel bir pizza tarifi vermek istiyorum. Biz şimdi mutfağa giriyoruz. Haydi bakalım siz de mutfağa. Şöyle bir kabımız var arkadaşlar. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağımızı alıyoruz ve bir adet yumurta. Bunları karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı hamur mayası, üç tatlı kaşığı şeker, tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Burada sütümüzün ve suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Eğer sütümüz ve suyumuz sıcak olursa hamur mayamız yanacaktır ve hamurumuz mayalanmayacaktır. Çok soğuk olursa da mayamız özelliğini çok geç ortaya çıkaracak. Yani hamurumuz çok geç mayalanacaktır. Bu yüzden sütümüzün ve suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Şekeri önceden ilave ettim arkadaşlar. Çünkü bu mayalanmayı erken gerçekleştirecektir. Bu yüzden şekerimizi erken ilave ettim. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Bir bardak unumuzu koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz unun üzerine. Ve yine karıştırma işlemine devam ederek unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz, ilave edeceğiz. Unumuzu ilave ederek hamurumuzu toparlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar ve hamurumuzu toparladık. Gerçekten çok yumuşak, harika bir dokusu oldu. Şimdi oğlum da benimle birlikte hamuru yoğuruyor. Yumuşacık dokusunu gösteriyor şimdi. Göster bakalım anneciğim hamurumuzun dokusunu. Yoğurmaya devam ediyor tabii. Evet, şimdi hamurun dokusunu gösteriyor arkadaşlar.
Hamurumuzu bir streç yardımıyla üzerine kapatacağız. İç malzemelerimizi hazırlayana kadar hamurumuzu dinlendireceğiz. Biz o aşamada sucuk, sosis, salam bunları hazırlamaya geçeceğim. Hamurum dinlendi arkadaşlar. Şöyle toparlıyorum hamurumu. Bunu iki bezeye ayıracağım. Daha sonra açma işlemine geçeceğim. Biraz un ekliyorum arkadaşlar altına ve üstüne daha kolay açabilmek için. İnceltebildiğim kadar inceltiyorum. Orta boy borcam ebatında bir tepsime yağlı kağıt serdim. Onun içerisine yerleştireceğim açtıktan sonra. Dilerseniz siz borcam içerisinde de yapabilirsiniz. Hamurumuzu açtık. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Şimdi bunun üzerine sos yapacağız. Biraz ketçap, biraz mayonez ve bir tatlı kaşığı kadar tatlı biber salçası kullandım. Bunu homojen bir şekilde karıştırıyorum ve hamurumun üzerine süreceğim. Hiç boşluk kalmayacak şekilde bu sosumu hamuruma yayıyorum. Hamuruma bu sosumu yaydıktan sonra üzerine biraz kekik ilave edeceğim. Kekiğimizi ilave ettikten sonra biraz kaşar, kaşarı alt tabanına ve üst tabanına yerleştireceğim. Ben alt tabanına şimdi yerleştiriyorum. Oğlum da sabırsızlıkla bekliyor tabii yanımda <laughs> arkadaşlar bu arada. Biraz mantar ve sucuk, sosis bu şekilde yerleştirmeye devam edeceğim.
Herkese Bu Pumba. Benim arkadaşım Pumba. Hayır. Hmm. Ah. Dönüyor.
Kaşarımızı da yerleştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına pizzamızı pişirmeye koyacağız. Diğer kalan bezemizi de aynı şekilde aynı işlemleri uygulayarak yapacağız arkadaşlar. Şu an oğlum o bezeyi açıyor. Bu şekilde açarak devam edeceğiz. Sevgili izleyenler ve değerli takipçilerim, şu an pizzamız hazır. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar pişirdim ben. Her fırın tabii farklı özelliktedir. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Şöyle size altının pişmesini de göstermek istiyorum. Nar gibi kızardı. Şöyle dilim olarak da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok mükemmel, çok lezzetli bir tarif. Deneyerek güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.